Herkese merhaba, ben ThinkDoCo ekibinden Ecem. 3 Şubat tarihli DoCo Nabız Bülteni'ne ve 4 Şubat gününe hoş geldiniz. Bugünün gündeminde Rusya'da Navalny'nin hapis cezasına çarptırılması, son dönemde dünyanın en zengin insanı ünvanını Musk'a kaptıran Jeff Bezos'un Amazon CEO'luğundan istifası, ABD istihbaratının Çin'e yönelik vergi güvenliği uyarısı ve çok daha fazlası var. Gelin bekletmeden ilk başlığımızla bültenimize başlayalım. Rusya muhalefetinde Navalny hapis cezası aldı ve protesto çağrısı yaptı. Rus muhalif Alexei Navalny Moskova Şehir Mahkemesi'nce 3,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Navalny taraftarlarına protesto çağrısında bulundu. Varılan karara göre Navalny'ye daha önceden yolsuzluk sebebiyle verilen 3,5 yıllık ertelenmiş hapis cezası adli kontrol şartlarını ihlal ettiği gerekçesiyle normal hapis cezasına çevrildi. Navalny'nin Rusya'ya döndükten sonra tutuklanması 2 haftadır protestoların yaşanmasına yol açmıştı. Ünlü muhalifin adli kontrol cezası yerine hapis cezasına çarptırılması uluslararası aktörlerin devreye girmesiyle Rusya için yeni bir kriz yaratacağı benziyor. Rusya'da 2 haftadır sürdürülen protestolar bu kararla yeni bir ivme yakalayacak gibi görünüyor. Elbette başka beklentilerimiz de var. Bunlardan ilki daha önce Navalny ile telefon görüşmesi yapan ABD Başkanı Biden'ın devreye girmesi Trump döneminde durgun bir seyir izleyen ABD-Rusya ilişkilerini gerebilir. Protestolar ivme kazanıp Rusya'daki gündemin merkezine oturabilir ve Putin enerjisini daha fazla iç siyasi meselelere ayırmak durumunda kalabilir. Bunların sonucunda ise yükselen politik risk. Bir sonraki başlığımız ise ABD'de yeni yönetimden. Biden, ABD açısından hayati önemi haiz endüstriyel ürünlerin emniyete alınmasına dair bir yürütme emri hazırlığında. Bu emrin bilhassa Çin'in Amerika üzerindeki bu ürünler vesilesiyle doğan nüfuzunu kırmaya yönelik olacağı tahmin ediliyor. Biden dönemi beklenildiği gibi agresif dış politika çıkışlarıyla başladı. Bununla birlikte Trump-vari yüksek profilden polemik tarzını bir kenara bırakan Biden idaresi Çin'e yönelik menfi tavrı korumakta ise ısrarcı. Bununla birlikte kritik olduğunda hükmedilen endüstriyel ürünlerin nasıl emniyete alınacağı son derece önemli bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu gelişmelerle beklentilerimiz neler? Biden idaresinin Çin'e karşı menfi Amerikan dış politikasını devam ettirmesi, Çin-ABD ticaret savaşlarının devam etmesi, ABD'nin daha agresif ve müdahaleci bir dış politika benimsemesi, Çin mukabeleleri ve yükselen politik risk.
Bir başka çok ses getiren gelişme ise Amazon'dan geldi. Amazon CEO'su Jeff Bezos 3. çeyrekte görevini bırakacağını ve yalnızca yönetim kurulu başkanı olarak görevine devam edeceğini duyurdu. Bu önemli bir gelişme çünkü büyük teknoloji firmalarına yönelik devam eden antitrust süreç, icrai makamdan kaynaklı sorumluluklar ve muhtemel kötü senaryolar düşünülünce Bezos'un bu kararını bir tedbir olarak yorumlamak mümkün. Bununla birlikte Bezos'un yerine CEO olan şahsın Amazon internet hizmetlerinin yöneticisi olması, Amazon internet temelli hizmetlerinin şirketler grubunda ne kadar önemli hale geldiğini de işaret ediyor. Bunlarla birlikte beklediğimiz şeylerden biri büyük teknoloji firmalarına karşı devam edecek olan antitrust süreç. Aynı zamanda Amazon'un parçalanmaktan kurtulması ve düşen politik risk. ARK Invest raporu açıklandı. Bitcoin şu anki fiyatını iki katından fazla arttırabilir. Yönetimi altında milyarlarca dolar değerden fazla fon barındıran ARK Invest yeni raporunda S&P 500 şirketlerinin nakitlerinin %1'lik bölümüyle Bitcoin almaları halinde kripto para biriminin yeni fiyatının 40 bin dolar artacağını ifade etti. 2020'de Bitcoin fiyatında bir fark yaratan kurumsal alımlar sürüyor. Geçtiğimiz gün MicroStrategy'de 10 milyon dolarlık yeni bir alım yapması Bitcoin için riski düşürmeye başladı. ARK Invest gibi kurumların raporları geleneksel şirketlerin Bitcoin'i para birimi olarak görmeye başladıklarını giderek daha yüksek perdeden dillendiriyor. Bu durum eğer Bitcoin devletler kaynaklı büyük müdahalelerle karşılaşmazsa fiyat artışının 2021'de de süreceğine işaret ediyor. Aynı zamanda kurumsal alımların dışında Elon Musk ve Jack Dorsey gibi isimlerin Bitcoin'i açıktan desteklemesi yeni isimlerin de bu furyaya katılmasına yol açabilir ve kripto paralara güven artışı merkeziyetsizleştirme trendini GameStop'ta da olduğu gibi piyasanın diğer alanlarına taşıyabilir. Bunların ardındansa düşen politik risk. ABD istihbaratı Çin'in sağlık hizmetleri verilerini elde etmesi riskine karşı uyardı. ABD Ulusal İstihbarat Direktörlüğü Ofisi yayınladığı bir raporda Çin'in ABD'den sağlık hizmetlerinin verilerini toplamasının sadece Amerikalıların mahremiyeti için değil, aynı zamanda ABD'nin ekonomik ve ulusal güvenliği için de aynı derecede ciddi riskler oluşturduğunu ifade etti. Bir süre Ulusal Karşı İstihbarat ve Güvenlik Merkezi Direktörü olarak görev yaptıktan sonra geçen ay istifa eden William Evanina, Çin'in söz konusu siber müdahaleleri sonucu ABD'nin hassas verilerine yönelik tehlikeyi Çin, ABD'li yetişkinlerin %80'inin kişisel verilerini çoktan çalmış olabilir sözleriyle dile getirdi. Bu neden önemli? Çin kaynaklı siber müdahalelerin ABD kamu kurumlarına ve sağlık kuruluşlarına yönelik olması ulusal güvenlik tehdidinin yanında vatandaşların bireysel güvenliğini de tehlikeye atıyor. Çin Yönetimi uzun bir süredir ABD'deki sağlık hizmetlerini hedef alarak bu tehlikeyi ciddi seviyeye getiriyor. Diğer yandan Çin, Covid-19 döneminde ABD'nin aşı geliştirme sürecinde hangi aşamada olduğunu bilgisine de sahip olmak isteyebilir. Çin'in ABD teknolojilerini siber sızıntılarla kopyaladığını düşünürsek sağlık hizmetleri için de benzer risklerin olduğu söylenebilir. Nitekim ABD'li yetkililer de bir süredir Çin, İran, Kuzey Kore gibi devletlerin bu tarz tehditlerine dikkat çekiyorlar. Bir sonraki başlığımız yine Çin'le ilgili fakat enerji ve teknoloji alanından. Çin'de lityum fiyatları yükseldi. Lityum temelli bataryalara yönelik olağanüstü talep neticesinde Çin'de lityumun fiyatında %40 oranında artış gözlemlendi. Dünyada yükselen lityum fiyatları elektrikli otomobil projeleri başta olmak üzere birçok alternatif endüstriyi olumsuz etkiliyor yahut onları daha ucuz tedarikçilere yönlendiriyor. Elon Musk'ın beklenmedik Türkiye ilgisini de bu yönde okumamız gerekiyor. Bununla birlikte Çin'in tedarikçi olarak bulunduğu bir pazarda diğer aktörlerin ne derece tutunabileceği ise merak konusu. Peki ya diğer beklentilerimiz neler? İlk olarak Çin'in lityum üretiminde kendini geliştirmesi, elektrik otomobil piyasasının kısa dönem durgunluk yaşaması, Çin'in lityum üzerinde küresel yahut küresele yakın kontrol kurması halinde elektrikli otomobil ve benzeri projelerin kahir ekseriyetinin rafa kalkması ve yükselen politik risk. Bugünlük bültenimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de dinlerken benim kadar keyif almışsınızdır. Dünyayı anlamlandırmak için bültenlerimizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki podcastimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.